Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bakayım bugün nasılsınız? Keyifler nicedir? Haliniz, vaktiniz, sıhhatiniz. Umarım afiyettesinizdir arkadaşlar. Eğer ki beni soracak olursanız yorumlarınızı, beğenilerinizi, sizlerin bana destek verdiğini gördükçe hakikaten bomba gibi oluyorum diyebilirim. Yani ölü gibi olsam bile canlanıyorum arkadaşlar. <laughs> Diyorum ki bana destek verenler var. Halimi, vaktimi soranlar. Ben de sizlerin soruyorum ama öyle değil mi canlar, cananlar? Baylar ve bayanlar bakın. Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Kanalıma abone olmak isteyen hepiniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmak isteyenler de yapabilirsiniz. Şöyle bir niyetlerinizi tutun arkadaşlar. Bakalım kolektife niyetleniyoruz. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise bu fal onun olsun diyelim. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi şöyle bir tutun. Neyse haliniz o çıksın falınız. Tuttunuz mu canlar? Tuttum yazın yorumlara. Şöyle bir bakalım. Evet, burada ilk etapta böyle bir tabanca çıkmış. Kimi vurmak istiyorsunuz arkadaşlar? Kimi vurmak istiyorsunuz? Böyle size baş kaldıran birisi var. Bu kim? Yakınlarınızdan, etrafınızdan size baş kaldıran bir kişi var. Sanki böyle o başı çok fazla kalkmadan, baş edemeyeceğim noktaya gelmeden vurmam lazım diyorsunuz. Nişan alıyorsunuz. Ee, bu böyle kuvvet sahibi, kudret sahibi bir kişi tarafından çok mu sıkıntı aldınız? Belki de bu kişiyle başa çıkmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ama ve lakin, velhasıl kelam bu kişiyle baş edeceksiniz arkadaşlar. Sizi kandırmaya çalışan birisi var ama kaçın kurasıyım ben ulen diyorsunuz. Kanmıyorsunuz ve kanmayacaksınız. Bakın o kişiye karşı önceden önleminizi alacaksınız. Kendinize çok güzel bir set çekeceksiniz. Koruma kalkanları oluşturacaksınız. Bakın kalkanlar kalkıyor burada. Ne kadar kaldırmak istemeseniz de, ne kadar o kişiye karşı bu mekanizmayı kullanmak istemeseniz de yapacak bir şey yok diyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki o kıvamı o noktaya kadar geldiysek senin yüzünden geldik diyeceksiniz. Ya karşı tarafta tek beni suçlama, her ikimiz de e, yani hatalıyız da diyor olabilir. Belki de bu kişiye bilerek ya da bilmeyerek sizin de bir hatanız olmuş da olabilir, bilmiyorum. Yani kandırılmaya, kandırmaya açık bir zaman diliminde olabilirsiniz. Araya sıkışmış da bir şey var arkadaşlar. Bakın yüzü görüyor musunuz? Şöyle.
Bir tıklayın bakayım, bakın. Şu araya sıkışmış bir yüz var. Her kim ile aranıza gard aldıysanız, mesafe koyduysanız ya da kendinizi o kişiden korumaya aldıysanız sanki böyle ortak bir arkadaşınız da olabilir. Olayları anlatırken siz ya da karşı taraf artık afakanlar basıyor sanki bu kişiyi. Kime hak vereceğini bilemiyor gibi. Sosyal çevrenizden, iş hayatından. Evet, birazcık sıkıntılı haberler var. Beklediğiniz olumlu gelecek haberler, kesin ama kesin emin olduğunuz haberler sanki böyle önü kesilmiş gibi. Ya size gelecek olan yardımı, desteği, maddi ya da manevi bir şekilde, ya bilmiyorum neden size uğraşıyor bu insanlar ama engel, mani, manidar durumlar yaşatmaya çalışan birileri var. Yani böyle aranızdan biriniz, canlarım, cananlarım benim, ee, ölmüş bir şeyi mi canlandıracaksınız? Sanki artık kontrolü ele almamın zamanı, vakti, saati geldi diyor gibisiniz. Hani böyle elinize aldığınız bir şey var. Hayat bulacak adeta. Hayat buluyor da diyebiliriz. Böyle özel yeteneklere sahip gibisiniz arkadaşlar. Ne kadar belki karşınızdaki kişi hayata küstü. Belki olmayacak duaya amin diyen birisi var. Belki de bu sizsiniz. Yani olmayacak bir şey mi istiyorsunuz? Artık o işten hayır gelmez. O konudan ya da ümidini kes diyenler mi var? Ama öyle bir yapınız yok. Elinizin değdiği hayat güzelleşiyor mu desem? Bilmiyorum ya. Hani bazı insanlar böyle ölüyü diriltir derler ya. Öyle bir yapınız var be. Beyefendi olun, hanımefendi olun. Yani auranız o kadar güçlü ki. Bu yüzden olumsuz gibi görünen bir takım konuları dahi olumlamaya çevirecek gibi görünüyor bazılarınız arkadaşlar. Size karşı aslında adavet ve husumet besleyen bir kişi görünüyor ama e, gülüyor gibi, yanınızda gibi ya da ne bileyim sizi dinliyor gibi, dost gibi, arkadaş gibi ama sadece ve sadece gibi. Ya böyle evinizde, hanenizde sanki böyle bayram havası yaşayacaksınız. Büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşıyorsunuz.
Kırgınlıkların, olumsuzlukların altında asıl yatan kişiyi fark ettiğinizden dolayı da olabilir mi bu? Yani çok saçma sapan bir konu yüzünden o kadar dallanıp budaklanan bir takım konular olmuş ki. Aslında şöyle geriye baktığınızda hiç ama hiç kafaya takacak dahi konular değilmiş. O kadar çok fazla uzamış ve dallanmış ki. Evet, bazıları yani bu konunun kapandığını düşünse de çok fazla kapanmamış ama yakın bir zaman diliminde inşallah kapanacak diyelim. Evet, burada bakın gelmenizi bekleyen, yolunuzu gözleyen bir kişi var. Sanki yolunuza gül dökecek bu insan. Kırılganlıklar, gücenmişlikler olabilir. Sanki bunlar ortadan kalkacak ya. Sürekli sizi kemirmeye çalışan böyle birisi var. Sizin üzerinize yatmaya çalışan kim? Resmen siz ittikçe bu geliyor, siz ittikçe bu geliyor. Bakın yerleşmeye çalışıyor arkadaşlar. Hakikaten üzerinize yatmaya çalışan birisi var. Yani o, siz istemedikçe geliyor, istemedikçe geliyor. Bıkmışsınız bu kişiden. O kadar çok işiniz, o kadar çok yoğun ve tempolu bir hayatınız var ki. Evden de çalışıyor olabilirsiniz. Ya da ne bileyim iş yerinizde e, belki iş yeri sahibidir ya da o kişinin çok fazla işi yoktur. Her an, her dakika soluğu sizin yanınızda alan biri var. Tamam mı? Şeker gibi, bal gibi bir insansınız ama e, bir beyefendi sureti gibi çıkmış ama burada ya. Aranızdan bir tane beyefendi hakikaten böyle konuşmasıyla, adabıyla, uslubuyla insanları kendinize bağlıyorsunuz. Evet ama bu insanların üzerinize yatması da artık hoş bir şey değil. Yani bir dünya işiniz var değil mi? Sizi oyalamaları hiç de hoşunuza gitmiyor. Ne kadar itseniz de geliyor ama yapışkan birileri var. Hoşlarına gidiyor ama sizle konuşmak. Ya böyle e, hanımlar, bir kişiden telefon bekliyorsunuz. Ama inadım inat iki kanat diyor. Sanki başkasındaki dört kanat. Tövbe yarabbim. Neden böyle yapıyor bu insan? Kendini ağırdan satan bir kişi var. Siz bu kişiden hoşlandığınızı belli ettikçe, siz bu kişiden adım gelmesini belli ettikçe bu kendini geriye geriye çekiyor gibi. Çok kasıntı çıkmış. Ne var yani, alt tarafı arayacak, bir hal hatır soracak. Eğer olumsuz bir yanıt alırsa da ne bileyim yanlış aradım da diyebilir.
Çok zor olmasa gerek diyorsunuz. Ben ona yeterince fazlasıyla haddinden fazla belli ettim senden hoşlanıyorum diye. İlla gel tepeme çıkma <laughs> demem lazım diyorsunuz. Bakın resmen böyle karşınızda birisine sitem ediyorsunuz. Ulen diyorsunuz, daha ne yapayım? Sana kendimi daha nasıl göstereyim? Ya kendinizi gösterme şansınız pek fazla yok. Çok farklı yerlerde olabilirsiniz ama şu an bekleme enerjisindesiniz. Ya bu beyefendi şimdiye kadar çoktan adım atması gerekiyordu ama yani bilmiyorum nasıl bir yapısı var. Zor bir yapısı da olabilir. Yani herkese de gidecek değil ama e, sizler de kötü insan değilsiniz yani. Hoşsunuz, iyisiniz. Konuşmasını, oturup kalkmasını bilen bir yapınız var. İşiniz gücünüz de yerinde. Hani o kişiye şu yüzden söylüyorum, maddi olarak ondan bir beklentiniz yok. Hani bazıları aa bu benden kesin para istiyordur, pul istiyordur. Öyle insanlar da var. İnsanları kendine bağlayıp A'dan Z'ye bütün masraflarını üzerine yıkan. Ama siz öyle bir kişiliğe sahip bir bayan değilsiniz. Sadece bunu bir yerde nerede gördüyseniz görmüşsünüz, o an aklınıza kazınmış. Çok da fazla aşırı derece belli etmişsiniz ama renginizi. Bilmiyorum, adım gelebilir. Bakın. Yani sanki bu kişinin isminde de R harfi görünüyor bakın ve E harfi de var. Küçük küçük harfler de çıkmış ama hepsi o kadar seçilmiyor. Minnak minnak. Ya hakkınızda hayırlısıysa zaten bulur. Yani hayırlı değilse de zaten bulmasın ama en azından umut, ümit etmezsiniz. Kafaya takmışsınız çünkü bayanlar. Ya olacak ya olacak diyorsunuz. Ya benimsin ya toprağın demiyorsunuz tabii ki. Öyle, öyle bir şey yok. O espri. Anlam veremediğiniz yani neden dünyada ilk onda varmış gibi mizacı neyse artık böyle davranan birisi var. Türünün son örneği gibi görünüyor. Evet, tez haberleriniz var. Çok hızlı gelişen olaylarınız olacak. Ağzınız açık kalacak haberler alacaksınız. Duyacaklarınıza ağzınız açık kalacak hanımlar beyler. Böyle birinin önünde eğilmiş bir şeyler yapıyorsunuz. Ya da birisinin önünüzde eğilmiş bir şeyler yapıyor. Böyle bir şey almaya çalışıyor.
Ya eline yüzüne gözüne bulaştıracak sanki, bakın. Size bir sürpriz yapacak. Büyük ihtimal görmeye çalışıyorum. Yüzük gibi bir şey var. Önünüzde eğilip de bunu vermeye çalışacak sanki. O esnada kayıp mı edecek? Ne yapacak? <laughs> Yani böyle girmiş oraya bir şeyler arıyor. Hazır fırsatı kaçıracak. Sanki yani size de garip gelecek bu olay. Geldi inan yüzüğü düşürdüğüne, değil mi? Ya bilmiyorum. Avcunuza mı koymaya çalışacaktı? Ya da ne yapacaktı? Yani ya damdan düşer gibi de böyle olmaz diyorsunuz. Sanki küs gibisiniz, kırgın gibisiniz. Bir şekilde ikna etmiş, karşı karşıya gelmiş. Belki de siz özür dileyecek sanacaksınız öyle eğilip aşağıda bir şeyler yaparken. Hani hatasını anladı, özür diliyor gibi. Ama yok öyle bir şey arkadaşlar. Bu kişi evet tabii ki hatasını anlamış ama bir sürpriz yapayım derken sanki elini yüzüne gözüne bulaştıracak gibi. Umarım yapmaz. Yani bulaştırmaz. Beklediğiniz teklif size gelir diyelim. Ya etekleri tutuşmuş bir insan var burada. O kadar çok dedikodu, o kadar çok dedikodu yapmış ki arkanızdan. Bunları sanki duymayacaksınız sanmış. Hepsini duymuşsunuz. Ama Allah'a bırakmışsınız. Allah deyip susmuşsunuz. Bu yüzden şu an sizler yükseldikçe yükseliyorsunuz. O insanlar yükseldikçe yükseliyor diyemeyeceğim. Onlar gene aynı tas aynı hamam arkadaşlar. Alışmışlar dedikodu yapmaya. İşi olan insan dedikodu yapmaya fırsat bulamaz. İşini bile yetiştirmeye fırsat bulamaz. Ama işi olmayan insan biz çok iş yapıyoruz mottosunu kullanırlar. Uşağı, devşeyi, çoluğu çocuğu bir odaya tıkarlar ya da dışarıya kapı önlerine atarlar. Alırlar eline telefonları, lak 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 sürekli onun dedikodusunu yap. Onun kızı kaçmış, bunun kızı dulmuş, işte Hatice <laughs> kocası akşam dönmüş. Böyle bir laf vardı ya. Fatma'nın kızı kocaya kaçmış falan gibi. Yani herkesin aleyhinde dedikodu yapan bir bayan görünüyor. Ama sonrasında ne hikmetse ben demedim. Ben başa çıkamadığı zaman da ben doğruları söyledim. Hani demediydin ulan sen. Başa çıkamadığı zaman ben doğruları konuşuyorum, doğrucu Davut'um diyen birisi. Halbuki öyle değil. Ya sana kimse bir şey sormuyor. Sana kimse o ne yapmış bu ne yapmış diye sormuyor. O zaman ne hikmet ben doğruları konuşuyorum. Ağzına bir tane yapıştıracaksın şamarı. Böyle şu taraftan da bir tane gelecek. Bak bir daha konuşabiliyor mu? Ama kafanızı çevirdiğiniz zaman susan bir cins bu.
Çok önceden rengini belli etmiş hanımlar beyler bu kişi size. Bir konuları sizle konuşmuş konuşmuş konuşmuş. Balık burcundan bir bayana sakın bunları anlatma. Vallahi billahi yedi düvelde konuşur seni kepaze eder. Sakın anlatma demiş. Ee, zaten sizler de o kişiye öyle önemli bir şey anlatmamışsınız. Hani kendi hayatınız ile alakalı böyle basit, çok basit şeyler. Onun size verdiği sırların yanında bunlar sır bile değil yani, öyle diyeyim ben size. Ama aranız açılınca kendi konuştuklarını sizi konuşmuş gibi yapmış. Sizi konuştuğunuz hafif çok basit şeyleri zaten ağzına bile almamış. Böyle bir gudubet görünüyor. Bundan kurtulduğunuza sevinin. Şu an bu kişiyle aranız açık da olabilir. Bu yüzden belki de bakın, eğer hala konuşuyor olsaydınız inanın bana sizi oyalamaktan başka bir şey yapmayacaktı. Lafı da buluyor, lafı da biliyor, dedikodu da bitmiyor. Anam bunda atalardan, nenelerden, dedelerden ne kadar duyduğu laf varsa size aktarıyor. Siz çok küçük yaşta oradan ayrılmış olabilirsiniz. Orada olanları bilme şansınız bile yok. Ama bu insan halalardan, atalardan, nenelerden ne kadar duyduğu laf varsa size aktarmış. Sonrasında da o bana söyledi bunu diye piyasaya yayıvermiş. Bu kadar lanet bir insan görünüyor. İlk her şeyde bir hayır var, her şerde bin hayır var diye boşuna dememişler. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer ki o insan böyle yapmasaymış bunun daha büyük bir kazığını yiyecekmişsiniz siz. Görüyorum burada. Çok büyük bir kazığını yiyecekmişsiniz. Allah sizi korumuş bu insanın şerrinden. En azından kendi söylediği lafları size dedi diye yapmış. Atalardan duyduklarında gene size söyledi diye yaymış. Başka şekilde de zarar verebilirdi. Çok şeytan suretli bir kişi çünkü şeytan simgesi çıkmış. Bunun içerisine burada bir yerden girmiş, karıştırmış karıştırmış içini çıkacak yer bulamamış. O yüzden insanlık da, insanlıktan da çıkmış bu kişi her kimse. Sanki bu şeytanın içinde, pardon isminde de Trabzon'un T'si var gibi. Bayan bu, bayan şeytan. Bayan <laughs> şeytan bu arkadaşlar. Şam şeytanı çıkmış gene burada. Ya buluyor da konuşacak laf da buluyor, dedikodu da buluyor. İşin içinden çıkamayınca da falan kez söyledi diye yayı veriyor. Herkes bunun huyunu anlamış ama özel bir şey yanlarında konuşmuyorlar. Konuşturmayı da seviyorlar ama insanlara da dedikodu lazım. Ee daha ne olmuş, anlat anlat güzel <laughs> oluyor diye konuşturmayı seviyorlar. Çoğu insan da e, yani gülüyor arkasından. Şu an benim güldüğüm gibi, gibi. Bizim mahallemizin, evimizin sultanı dersiniz ya bazı insanlara. Buna da bizim hanemizin, bizim akrabalarımızın dedikodu gülü gülü kazanı geliyor diyorlar. Dedikodu kazanı geliyor. Allah Allah, bu akşam yine kaynatacağız dedikoduyu. Gel arkadaşlar gelin. Akşam eğlence <laughs> var diyorlar o kişiyi gördüklerinde. Çünkü uydurdukça uydurduğunu biliyorlar arkadaşlar. Böyle bir kişiden belki de yakın zaman diliminde bir ayrılık yaşayacaksınız. Sevinin, hatta kına yakın.
Diyorum ya, siz o kadar lafı arkanızdan dönen dolapları duymuşsunuz ve karşı tarafın etekleri zil çalıyor gibi. Mutluluktan, huzurdan, neşeden asla ve asla böyle yoksun kalmayacaksınız diyebilirim. Yoksun bırakmak isteyen, neşenizi çalmak isteyen birileri yok mu? Var. Ama buna müsamaha göstermeyeceksiniz canlar. Birazcık sendeleyebilirsiniz. O kadar uğraşsalar bir insanla herkes sendeler değil mi? Ama yıkılmadım, ayaktayım diyorsunuz. Dimdik durmaya da yani özen <laughs> göstereceğim demiyorsunuz, çalışacağım diyorsunuz. Bir bebek sureti çıkmış arkadaşlar. Ufak bir çocuğunuz var ise bunun ile alakalı bu aralar problemler yaşıyor olabilirsiniz. Sanki yeryüzüne inmiş bir melaike gibisiniz. Herkesin derdine derman oluyorsunuz. Ama işte size gelince bırakın derman olmayı. Yaranızı gören tuzu kaptığı gibi koşuyorlar arkadaşlar. Konuşamadım bile. Hakikaten tuzu alan, yarayı gören tuzunu alıp da geliyor bastırmak için. Ne kadar ne illet bir çevreye sahipmişsiniz ya. Bunu sonradan öğrenmişsiniz. Maddi ve manevi de birçok emeğiniz geçmiş bu kişilerde. Her yönden. Tilki suretli bir kişi çıkmış. Aynı tilki. Ha sansar ha tilki yani. Böyle bir kişinin de farkına varıyor gibisiniz. Size karşı kendini tutamayan kim? Konu sen olunca akan sular duruyor gibi. Çok değer veren, kıymet veren bir kişi görünüyor arkadaşlar karşınızda. Bu kişi size maddi ve manevi birçok da destek verecek. O kadar desteğini göreceksiniz ki şaşa kalacaksınız. Ne oldu, bunun kafasına taş mı düştü diyeceksiniz. Bir değişim yaşayacak. Her yönden ama her yönden size destek verecek bu kişi. Maddi, manevi asla sizi hayal kırıklığına uğratmayacak diyebilirim. Ya böyle ah, ne derler ona? Becerme yeteneğiniz muhteşem. Ötesi. Elinize aldığınızı asla becermeden bırakmıyorsunuz. Çok ama çok yeteneklisiniz. Bu yüzden belki de toplumun aranan hani kişisisiniz diyebilirim.
O kadar çok özelliğiniz var ki hangi birini sayayım arkadaşlar. Size uzaklık mesafesi olan kişilerden haberler gelecek. Eski işlerinizden aranabilirsiniz. Diyorum ya, olayları anında çözme kabiliyetine sahip gibisiniz. Ee, elinize aldığınız her şeyi ama her şeyi yani becermeden bırakmıyorsunuz. Muhteşem ötesi yetenekleriniz var diyebilirim. Ya böyle e, nasıl diyeyim, belki sizin ayrıldığınız bir yerde olabilir. Bilemiyorum, bir telefonunuz var size gelecek olan. Kabul edip etmemek sizlere kalmış gibi. Almak istediğiniz bir takım eşyalar var ama hanama yani ben almak istiyorum da o bana gelmek istiyor mu acaba diyorsunuz. O kadar çok almak istediğiniz bir şey var ki. Bir türlü nasip olmuyor arkadaşlar ya. Pahalı bir şey ama bu. Nasıl alacaksınız bu devirde? Kolay mı almak? Mümkünatı yok. Yani ancak birkaç kişi çalışacaksın ya da birisi yardım <laughs> edecek yani. Başka çaresi yok yani böyle. Her şey öyle ama. Ee, artık gönlünüzdeki neyse parasal anlamda düze çıkınca alacağım deseniz ne zaman düze çıkacaksınız ki? Çok fazla sıkıntılarınız var. Her şeyi kafaya takıyorsunuz. Her şeyi sorun haline getiriyorsunuz. Üçgen şeklinde bir şey çıkmış burada. Bu üçgen şeklinde bir yer için bayağı bir e, para dökeceksiniz arkadaşlar. Kafaya koymuşsunuz. Orası benim olmalı diyorsunuz. Bakın tam üçgen şeklinde çıkmış. Artık bu ev e, kendi evinizin yanında bir yer mi? Ya da size yakışan bir yer mi bilmiyorum. Bir değer biçeceksiniz buraya ama karşı taraf birazcık inatlaşacak. Vermeyeceğim de vermeyeceğim diyen birisi var. Mesela evleriniz yakındır. Size daha çok yakışıyordur. Bilmiyorum. Bir toprak ile alakalı bir konuda olabilir. Böyle fazla çok geniş bir yer değil ama diyorum ya üçgen şeklinde. Böyle şeyi bile yok. Kıyısını köşesinde atıyorum. Böyle şey gibi kullanırım diyorsunuz. Bir şeyler koymak için kömürlük gibi düşünün. Öyle şeyler yaparım. Hani değerlendiririm diyorsunuz şeyi olmayan yerlerini. O kadar güzel bir yerde değil ama bilemiyorum artık, evinize yakın olduğu için de istiyor olabilirsiniz burayı. Siz birini o kadar çok istiyorsunuz, o kadar çok arzuluyorsunuz ki ama o sizi arzuluyor mu o var işte. Bunu bilemiyorsunuz. Bunu bilseniz şu an uçarcasına o kişinin yanına gideceksiniz.
Yani böyle. Sanki bir kişiyi normalde tamam kötek iyi bir şey değildir ama uç, uçarcasına atlayacaksınız. Böyle çok kızdıracak sizi, sinirlendirecek. O an ağır başlı olmanız gerekirken, sakin olmanız gerekirken o insana tekme tokat dalacak gibisiniz. Bir kişi araya girecek. Karşı tarafta yüzsüz ama. Yani resmen böyle alttan alsın demiyorum. Tabii ki vur bana, vur bana diyecek hali de yok. Ama en azından e, sizi tahrik etmemesi gerekiyor. Ama o kadar çok tahrik ediyor ki sizi, o kadar çok tahrik ediyor ki resmen saçlarımdan tut beni yerlerde sürükle diyor gibi. Aşırı derece sizi tahrik eden, sonrasında da e, yani hiçbir şey yapmamış gibi duran, masum süsü veren bir kişi görünüyor. Ya çok inanın bana o kişinin tahriklerine dayanamayacak gibisiniz. Sizi o kadar çok tahrik ediyor ki artık dayanamayacak, resmen dalacaksınız bu insana. Sinirinizle oynuyor sanki arkadaşlar. Yani sizi sinir etmeye uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Daha sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi yapan bir kişi görünüyor. Anlam veremiyorsunuz ne yapmaya çalıştığını. Yani senin bir şey yemek mi hoşuna gidiyor diyeceksiniz en son. Yani kötekten anlıyor gibi. Tabii ki iyi bir şey değil yani. Kendinize hakim olun diye söylüyorum ama hakim olmanızın mümkünatı yok. Öyle böyle değil, fena dalacaksınız ya. Araya biri girecek. E de, eğer bir de o kişi araya girmese var ya. Allah Allah, Allah Allah. Hakikaten durumlar çok vahim diyebilirim. Evet arkadaşlar, umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Umarım parmaklar beğeniye doğru süzülür. Aman Allah'ım, ekran gitmiş gene, ekran gitmiş. Ben nelere gidem, nelere gidem. Neyse, sizler beni Allah'tan dinliyorsunuz. İzleyecek zaten bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Neyi izleyeceksiniz? Olduğu kadar, olmadığı kadar diyelim. Öyle yani, kanalıma abone olmak isteyen herkes ama herkes abone olabilir. Zil sesini tüm yapar, bildirimleri açarsanız da benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kaçırılmaz videolar benim kanalımda arkadaşlar. Bu fal kaçmaz. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Olumsuzluklar sizlerden uzak olsun diyelim. Hepinizi öpüyorum. Hmm, sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bye bye.